Arkadaşlar herkese selamlar. Şimdi biz challenge yapacağız bugün.
Annem de burada.
Sorularımızı hazırladık.
Merhaba arkadaşlar.
Sorularımız burada ama kameranın arkasında kimse olmadığı için sorularımızı biz soracağız kendimize. Cansu bizim kafamızı bas. Şimdi Rüya ve bana birer tane buz kapsüllerini döküyorum. İlk bana, sonra Rüya'ya.
Biraz bekleyelim, buzlar erisin.
Buz gibi olsun. <laughs> Evet, ilk sorudan başlıyoruz arkadaşlar. En çok dondurmayı kim istiyor?
Heyecan.
Ha.
Wow.
<laughs> Buz gibi su.
Senin kafan batmamış herhalde Rüyacığım.
<laughs> Ah, su çok soğuk.
Benim soğuk değil.
<laughs> En çok kimin canı sıkılıyor?
Ay! Seni var ya seni, seni öldüreceğim.
Onu bırak, onu bırak.
Ay.
Evet, üçüncü sorumuz. Kim daha çok komik? <laughs> Oh, su çok soğuk.
Benim soğuk değil.
Ah. Dördüncü sorumuz. En çok konuşan kim?
O benim. Ya ben konuşmuyorum.
<laughs>
Ay,
Hadi.
O zaman ikiniz de.
konuşmuyorum. Peçetem ben.
Evet arkadaşlar, şimdi beşinci sorumuz. En çok meraklı kim? <laughs> Yine Rüya. <laughs>
Gözüme su girdi. Gözüme su girdi.
Altıncı soruyla devam ediyoruz.
Altıncı soruyu soruyorum. En çok parayı kim harcıyor?
Ya ben dedim.
<laughs> Oh, oh.
Ah.
<laughs> Yedinci soru. En çok telefona kim bakıyor?
Wow.
Dırıt dıt dıt dıt.
<laughs>
Ben bittim dedim, ben bittim.
Kim daha zeki? Oh. <laughs> Of, buz gibi su. Dokuzuncu sorumuza geldik. Hangimiz annesine yardım ediyor? <laughs> Oh.
Ay ben de sana yardım etmiyorum.
O zaman sen de.
<laughs>
Ben anneme teterim.
Son sorumuza geldik arkadaşlar. Kim daha çok duygusal?
Gel!
Ah.
Ben ağlıyor muyum?
Ah, benim suyum inanılmaz derecede soğuktu. Bak bunun ben bilgisini söyleyeyim size.
Aa, aa.
<laughs> Arkadaşlar bugünlük videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Rüya halen kafasını sokuyor. <laughs> Bye bye. <laughs> Tamam tamam.
E, evde su savaşı başladı.
Oh.